Evet değerli dostlar, Serdar Bey kardeşim beni ziyarete gelmiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ee, şu anda bir canlı yayın gerçekleştireceğiz. Ee, birkaç tane türkü okumak istiyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yaylanızın ufak ufak yokuşu, leylo leylo yokuşu. Yaktı beni leylo kızın bakışı, leylo leylo bakışı. Mendiline işlediğim nakışı, leylo leylo nakışı. Hatırlayıp seni arar dururum, leylo leylo dururum. Yaylanızı gezdim gezdim bitmedi, leylo leylo bitmedi. Felek beni gülenlere katmadı, leylo leylo katmadı. O hayalin gözlerimden gitmedi, leylo leylo gitmedi. Bakar bakar seni arar dururum, leylo leylo dururum.
Ağzına yüreğine sağlık Koç abi.
Teşekkür ederim canım benim. Şimdi bir tane daha söyleyeceğiz. Ee, onu da söyleyelim.
Tüm Peldirvan filozofları izleyenlerine de selam olsun köyümüzün halkından.
Ale, Aleyküm selam. Ben de selam söylüyorum.
Koç abiyle birlikteyiz. Koç abi sizler için türküler okumakta. Ağzına yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ olasın.
Sen de sağ ol. Bir tane daha söylüyorum. Yaramsızlar ağrır başım, yastığa damlar gözyaşım. Yaramsızlar ağrır başım, yastığa damlar gözyaşım. Tabutumu kaldırmayın, altında yok bir kardeşim. Altında yok bir kardeşim. Vay dünya yalancı dünya. Ecel gelirse bu cana, baş ağrısı bir bahane. Mezar taşıma yazsınlar, bugün bana yarın sana. Ecel gelirse bu cana, Baş ağrısı bir bahane, mezar taşıma yazsınlar, bugün bana yarın sana. Gözüm görmez ağlamaktan, suyum kesildi damaktan. Öyle bir düğün alayı, tabutum geçti sokaktan, tabutum geçti sokaktan. Vay dünya yalancı dünya. Ecel gelirse bu cana, baş ağrısı bir bahane, mezar taşıma yazsınlar, bugün bana yarın sana.
Ağzına yüreğine sağlık Koç abi.
Teşekkür ederim canım kardeşim.
Tüm izleyenlere armağan olsun. Lütfen videoyu da paylaşalım.
Evet, şimdi e, bir tane yine iyi bir türkümüz var. E, onu söyleyeceğiz.
Evet.
Vardım Hinteli'de. Ha, oradan. Ha, oradan geldi. Değil, diğer. Vardım Hinteli'de.
Öncelikle bizi kırmadığı için Koç abiye de buradan teşekkür etmek istiyorum. Sağ olsun, var olsun.
Sağ ol, sen de sağ ol kardeşim benim.
Güzel bir sistem var Koç abinin.
Kendimize göre işte köylü yerde kurmuşuz.
Evet. Gönül isterdi ki daha böyle kaliteli bir yayın yapalım.
Evet.
Maalesef telefonumuz...
Telefonumuz eski, eski olan çok şeyimiz var.
Evet, evet Koç abi. Bu sorunları sen de bir dile getir.
Evet. Yani iyi bir sazcı lazımdır.
Evet.
Ee, çalmak isteyen varsa tabi sazımız da bu arada yoktur.
Evet. Bence de Koç abiye bir sponsor arıyoruz bir saz için.
Evet. Yani
Burada ses sistemi var. Nazar diyelim.
internetten internetten dolayı ha. Evet şimdi.
Evet.
Vardım Hinteline, kumaş getirdim. Vardım Hinteline, kumaş getirdim. Açtım bedastanı, sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin, ben senin derdini çekemem gönül. Ben senin kahrını çekemem gönül oy. Eline bu ben sazlar istersin, eline bu ben sazlar istersin. Göllerde ördekle kazlar istersin. Benden mahbub gelin kızlar istersin. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül oy. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül oy.
Sesine yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ olasın.
Sen de sağ olasın, var olasın. Şimdi bizim diğer bir türkümüz gene var idi burada. Ee, bu neymiş bakayım.
Kim bilir?
Hmm. Ha, kim bilir? Evet, kim bilir?
Evet.
Kim bilir? Kim bilir çok güzel bir türküdür. Ee, onu okumaya çalışalım, evet.
Sen izleyenlere ne söylemek istersin Koç abi?
Ben izleyenlere çok sağ olsunlar, var olsunlar. Hepsini çoğusu zaten tanıyoruz. Aynı köylüyüz.
Evet.
Ee, Allah razı olsunlar. Ee, ben de tabii ki e, gurbette arkadaşlarımdır. Burada hasretlik çekiyoruz.
Evet.
Ee, bir nebze de olsa buradan belki sesimizi duyuyoruz.
Evet.
Ee, işte bu şekilde e, kendilerine çok teşekkür ederim. El gözünde dertsiz gamsız biriyim, benim neler çektiğimi kim bilir. Ben yeni közlenmiş yangın gibiyim, benim neler çektiğimi kim bilir. Sinemdedir benim derdim dağlarım, ben Yaramı gizli sarar bağlarım. Ben gündüzler güler gece ağlarım. Benim neler çektiğimi kim bilir? Ben kimine yazım kimine kışım, Arife doluyum cahile boşum. Ben kolsuz kanatsız bensiz başım, benim neler çektiğimi kim bilir?
Ağzına yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ ol, var ol.
Sen de sağ olasın canım benim. Bu da çok sevdiğimiz bir ozanımızın türküsüdür. Evet, şimdi
Evet.
şu Urfalı'ya da bir söyleyeyim. Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez güzelden, gönlüm geçmez güzelden oy.
Gönlümün
Gönlümün gözü çıksın, gönlümün gözü çıksın, sevmeseydim ezelden, sevmeseydim ezelden oy. Ağam olasan Ömer, paşam olasan Ömer, yetim kalasın Ömer, benim olasın Ömer vay. Ağam olasın Ömer, paşam olasın Ömer, yetim kalasın Ömer, benim olasın Ömer vay.
Koç abi ağzına yüreğine sağlık. Murat abi can can yazmış sana.
Sağ olsun, var olsun. Evet, bir tane de ne söyleyelim şimdi?
Ne istersen onu söyle abi.
Gözyaşlarım ince ince gelmez oldu sen gidince. Gözyaşlarım ince ince gelmez oldu sen gidince. Neredeydin senelerce, şimdi mi geldim aklına, şimdi mi geldim aklına? Gençliğim gittikten sonra, belim büküldükten sonra, Azrail geldikten sonra, şimdi mi geldim aklına?
Evet, şimdi İtalya'dan Feridun Polat herkese selamlar saygılar demiş.
Evet. Bu da çok güzel. Aleyküm selam olsun.
Bizden de Feridun Polat'a selamlar saygılar olsun. Lütfen videoyu da paylaşalım.
Çok sağ olsun Feridun Polat kardeşimiz.
Senden bir türkü istiyor abi. Artık armağan edersen.
Evet. Ne söyleyelim Feridun Bey kardeşimize?
Yöresel türkülerden.
Ne yöresel türkülerden ne söyleyelim ne söyleyelim. Ee, şey söyleyelim. Şu anda aklıma gelmedi ki yöresel. Şeye bakmak lazım.
Evet, bakalım abi.
Hmm. Kars yöresine ait bir tane türkü bulsam buradan söyleriz işte. Kars'a gidelim Kars'a, onu şey onu şey onu onu şey onu şey Kars'a gidelim Kars'a.
Olabilir, olabilir.
Kars'a gidelim Kars'a, ağam ey paşam ey beri beri bak. Çekmedim gene internet. Kandilli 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 yar yar sallama çavuş. Çekmiyor oğlum bu internet. Evet, bu internetin sorunu biz çözebilsek buraya.
Ya bu ne internet sorununu çözebildik, ne telefon sorununu çözebildik, ne de senin saz sorununu çözebildik.
Evet, benim ses sorunum çok e, bir saz lazım ki şöyle bir elektronik bağlama lazım mesela.
Evet, evet. Allah'ın izniyle şimdi bizi izleyenler yorum yapmaya başladılar.
Çok iyi bir saz olacak mesela.
Buradan
Şöyle bir saz olacak ki şey.
için bir sponsor da arıyoruz. Koç abiye bir saz alalım.
Aa, şu Kars'a gidelim Kars'a.
Evet. Tüm Karslılara armağan olsun. Kars'a gidelim Kars'a.
Kars'a gidelim Kars'a, çavuş mendili yar. Kandili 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 yar yar sallama çavuş mendili yar. Sözüm varsa yara ağam ey paşam ey beri beri bak. Çavuşa da daştın geri bak. Kandili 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 yar yar sallama çavuş mendili yar. Kandili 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 yar yar sallama çavuş mendili yar. Bak çok güzel.
Evet, şimdi Hüseyin Demirkaya yüreğine gönlüne sağlık demiş.
Sağ olsun, var olsun.
Evet, Kars yöresini de söyledik.
Evet.
Şimdi nereye, nasıl bir şey söyleyelim? Gene Kars yöresi.
Feridun Polat için de bir türkü söyle Koç abi. Kendisi şu an İtalya'da. Belki sana sponsor olur, bir saz alır. Şu an bizi izlemekte, evet evet.
Gördün mü?
İsmini de hitap et. Belki sana bir saz alır. Belli olmaz.
Belli olmaz, çalışır Feridun Bey kardeşime bir türkü söyleyelim, evet.
Söyleyelim abi.
Ya ona bir türkü bulsan aşağı in gel buradan.
Öyle sevdiğin bir türkü var mı? Ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Ha, onu bul. Gurbet türküsü belki bellidir, bu da geçer ha.
Bu da geçer ağlama.
Bak bu iyi oldu ha aslında.
Aşık Daimi'ye ait türkü.
Hmm.
Çok güzel bir türkü. Bu türküyü de tüm izleyenlere armağan ediyoruz.
Ne ararsın benim zülfü siyahım, ne ararsın benim şah.
Abi yeniden söyler misin?
Feridun Bey kardeşimize söylüyorum bunu da, gurbettedir kendisi.
Diyor ki yüreğin yansın türküsü var Maksut Feryadi'nin.
Ha, yüreğin yansın. Evet o.
Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın.
Ha, onu da söyleriz. Şunu söyleyelim o zaman.
Tamam.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Göklere erişti feryadım ahım, bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bir gülün çevresi dikendir hardır, bir gülün çevresi dikendir hardır. Ne de olsa kışın sonu bahardır. Bu da gelir, bu da geçer ağlama. Bu da gelir, bu da geçer ağlama.
Ağzına yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ olasın, var olasın.
Sen de sağ olasın, var olasın.
Yüreklere su serpen adam. Feridun Polat öyle yazmış.
İşte Feridun Bey kardeşimi çok seviyorum kendisini.
Galiba Feridun Polat sana sponsor olacak Koç abi. Sazını alacak.
Evet, bir saz alsa, bir de bir çalan olsa çok iyi olacak buradan. Çalan var mı çalan, saz çalan, iyi çalan.
Saz çalan buluruz. Sazı bulsak sazı çalan da bulunur.
Evet, şöyle. İyi bir saz çalacak şuraya. Ayağında kundura, ayağında kundura, yar gelir Dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben ölürem vay. En ömrümü çürüttüm, en ömrümü çürüttüm, sineme vura vura, göğsüme vura vura, ölürem ben ölürem vay.
Neme vura vura, güme vura vura, ölürüm.
Burası çok güzel bir türkü.
Çok güzel söyledin Koç abi, çok sağ olasın.
Evet. Hmm, başka.
Şimdi Yüreğin Yansın türküsü vardı.
Onu söyle. Ha, yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın. Oy bağına bahçana zalim, baykuşlar konsun. Aşık Maksut Feryad'ın türküsüdür zaten.
Evet, buradan kendisine de selam olsun.
Selam olsun.
Aşık Maksut Feryadi.
Ozanımıza selam olsun. Değerli ozanımız Kars yöresinde.
Aynen öyle, aynen öyle. Şu an yayınımıza katılan Battal Demir'e de selam olsun.
Evet ama olmaz selam olsun. Buna sevda idin, düşürdün beni. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın. Of, yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın. Böyle mi bırakır seven seveni? Yüreğim yanıyor zalim, yüreğim yansın. Of, bana bak cana zalim, baykuşlar konsun. Yüreğim yanıyor zalim, yüreğin yansın. Of, bana bak cana zalim, baykuşlar konsun. Evet, bunda burada bunu da söylemiş olduk.
Ağzına yüreğine sağlık, sağ olasın abi.
Ee, sen de sağ olasın. Evet.
Zafer Kora, Zafer Koral'ın da selamı var.
Aleykümselam, aleykümselam.
İncedere köyünden.
Evet, şimdi ne yapalım şimdi? Ee, kaç tane oldu?
Abi bir iki tane daha söyleyip yayını sonlandırabiliriz. Şu an katılım güzel.
Kardeşimiz çalışır işte, sponsor olsun da.
Allah yardımcılar olsun, emekçi insanlar.
He, sağ olsunlar tabii.
Buradan Battal Demir'e de selam olsun. Ağzına sağlık Emoğlu.
Sevda yükü kervanlar bulsan.
Senin de emeğine sağlık Serdar'ım demiş Battal abi. Teşekkür ederiz Battal abi, sağ olasın.
Selam olsun ama oğluma. Onun başka şey.
Ha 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 canlı yayın, evet evet canlı yayındayız şu an.
Sana geri mi geldi?
Telefon çekti. Geri geldi.
<laughs> Ya bir gidir bir gelir.
Evet ya, maalesef ki işte bu zorluklarda canlı yayın yapıyoruz.
Telefonumuz da sıkıntılı, canlı yayınımız da sıkıntılı. Yine de hizmet etmeyi bırakmıyoruz.
Şey getirsen, telefonu getir, gönül, gönül şeyi koyak.
Gönül senin elinden şaşırdım nereye giden.
E, o da olur. O birisi de var zaten, şeyi var. Gönül dağı yağmur yağmur, boran olunca. O benim şey gitti bu sefer de. O benim internet niye gitti? Hayır, kapatmışım. Hangisini gitti? Tamam, ikisini, ikisini uzak tutun. Ha. Geldi mi?
Geldi.
Gönül senin elinden şaşırdım nereye gidem. Gönül senin elinden şaşırdım nereye gidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben nidem. Ellerde güzel çoktur, vermezlerse ben nidem. Gel gönül usla gönül, zulüm etme bana gönül. Gel gönül usla gönül, zulüm etme bana gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Koşa koşa yoruldum, gelme peşimden gönül. Bu da gönül.
Ağzına yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ ol, var ol.
Sen de sağ ol, sen de sağ ol.
Ya <clears throat> galiba yayında bir sıkıntı oluyor ama şu an iyi.
İyi.
Lütfen videoyu da paylaşalım. Videoyu paylaşmanız bize destektir.
Evet, videoyu paylaşalım ki paylaşmamız lazım. Peldirvan filozofları olarak bizim daha çok izlenmemiz lazım. Şimdi
Aynen öyle.
başka ne söyleyeyim?
Koç abi, yollar seni gide gide usandım türküsünü bilir misin?
Evet, ki ya o bilir, hepsini bilir. Türküler çok.
Lütfen videoyu da paylaşalım.
Saz olmayınca şimdi ara şey olmayınca tabii ki biraz zor oluyor yani. Biz de ne kadar yıllardır söylememize rağmen
Evet, evet. Bir akşam buradan Aşık Kıyas Aykut'a da seslenelim. Bir akşam kendisiyle gelelim burada güzel bir canlı yayın.
evet.
Hep birlikte yaparız.
Evet, Aşık Kıyas abi gerçekten çalıyor yani, söylüyor da.
Evet.
Yani köyümüzün değerli bir aşığıdır.
Peki Aşık Önder Özkü, Öztürk.
Önder Öztürk çalıyormuş saz ama ben, ben daha görmedim saz çaldığını ama çalıyormuş. O niye cızlıyor?
Yollar seni gide gide usandım, yollar seni gide gide usandım. Ayağıma diken battı gül sandım. Ben de seni bir vefalı yar sandım, ben de seni bir vefalı yar sandım. Diyor yürü de zalimin kızı, esti acı poyraz ayırdı bizi. Diyor yürü de zalimin kızı, esti acı poyraz ayırdı bizi. Kırmızılar giymiş alına oynar, kırmızılar giymiş alına oynar. Deste zülüfleri teliyle oynar. Diyor yürü de zalimin kızı, diyor yürü de zalimin kızı, esti acı poyraz ayırdı bizi. Evet, bu da
Yüreğine sağlık Koç abi. Çok sağ ol.
sen de sağ ol, bu da çok güzel bir türkü. Ee, şimdi evet, buradan da çıkalım. Ee, Şahin, ne yapalım şimdi Serdar Bey kardeşimiz?
Abi son olarak da en çok sevdiğin türküyü okursan canlı yayını sonlandırırız.
En son en sevdiğim türkü ee, şey söyleyeyim o zaman. Omzumda Sevda Yükü, onu söyleyeyim.
Söyle.
Ee, çok güzel bir türkü. En son çok söylemiştim bunu yani.
Evet. Şimdi <clears throat> şuradan da şunu belirtelim. Koç abinin ses sistemi var fakat Koç abinin sazı yok. Bir saza ihtiyacımız var.
Evet, saz sorunumuz var.
Bu tarz yeteneklere sahip çıkmamız lazım. Destek olmamız lazım.
Evet.
Şu an yayın yapıyoruz ama gerçek anlamda istediğimiz gibi yayın gerçekleşmiyor. Telefonumuz da sıkıntılı.
İnternetimiz sıkıntılı.
İnternet de sıkıntılı. Buna rağmen sizler için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yapmaya çalışıyoruz.
Sizlerden de ricam lütfen bu videoyu paylaşın.
Evet.
Tek isteğimiz videoyu paylaşmanız. Evet abi.
Omuzumda sevda.